Nefis yemek tariflerinden kahvaltılık peynir topları. Bir kapta beş yüz gram lor peyniri, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı pul biber ve yeteri kadar tuzu yuvarlayabileceğimiz bir kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Hazırladığımız harçtan ceviz büyüklüğünde toplar yapalım. Peynir toplarımızı önce una, daha sonra çırpılmış yumurtaya, ardından galeta ununa bulayalım. Kızgın sıvı yağda çevirerek kızartalım. Peynir toplarımızı sıcak sıcak servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.